Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız iş yerinizde rızıkların açılması, bereketlerin açılması için yapılan bir çalışmadır. Çok değerli bir çalışmadır aynı zamanda. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin, iş yerinizin yakın bir yerine toprağa gömün. Kısa sürede olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım işlem, iş ortaklarınızla aranızdaki sıkıntı problemi kaldırmak için. Eğer ki ortağınız çok fazla alkol alıyorsa, bu alkolün önüne geçmek için ya da buna benzer şeyler yapıyorsa bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığımız yere ortağınızın adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı dürüp, büzüp ortağınıza çok yakın olan bir yerde saklıyorsunuz. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.